Arkadaşlar, telefonu kapattığım için az önceki video durdu. Şimdi devam ediyoruz. Elmas kapmacada hemen Edgar'la oynuyoruz. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Takımda 3 tane Edgar var bizim takımda. Hemen. Oynarken bir taraftan da size karakterin ayrıntılarından bahsedeyim. Arkadaşlar, Edgar yakın dövüşçü bir karakter ve iki tane vuruyor. Bir seviyeyken tek vuruşu 540. Yani iki kere vurduğu için de 1080 oluyor. 1080, 1080, 1080 bayağı ediyor yani. Benimki 5 seviye olduğu için diğer hesabımda daha iyi. O yüzden 620 falan vuruyor. Arkadaşlar, bir de ultisi kendi kendine doluyor karakterin. Yakın dövüşçü karakter. Ultisini şey attığınızda karakter hızlanıyor. Ve duvarlardan geçebiliyor. Yenme animasyonunu gördünüz. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşım var yanımda ve abim var. Onlarla oynuyorum. Hemen. Başlıyoruz arkadaşlar. Birazdan şeref hesabında da alacağız.
Back on the grind.
Hemen oynayalım. Gayet güzel bir karakter vardı. Ben çok sevdim.
Bu arada ben güncellemeleri videolarını çekemedim çünkü arkadaşlar çekemedim. Çünkü çekemedim yani. Çekemedim. Ne bekliyorsunuz? <laughs> İlla bir şey mi bekliyorsunuz? Bir şey ya işim falan mı oldu? Acil bir şey yapacağım mı? Yapmam gerekiyor. İstemedim yani. Soğudum biraz. YouTube'dan istediğimde çekiyorum bazen. Bazen çekmiyorum. Mega kutu videosu çekiyordum. Çöp oldu bir tanesi. Ya çöp olmadı da. Gitti. Kaç abi kaç. Abi ya. Gelemedik. Neyse arkadaşlar diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar şimdi diğer hesabıma geçtim. Hemen etkinlikleri de toplayayım.